Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yeni bir video ile geldim. Arkadaşlarının doğum günü partisinden eğlenceli görüntüler paylaşan ve sonra da ikisi bir arada aşk ve sevgi dolu karelerini sizlere paylaştı. Ve bu özellik ve özel ve güzel videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz sizler için yeni videolarla gelmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın ve yepyeni haberlerden, en güzel ve en özel görüntülerden haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.